Altıncı Bab. Muharebeler ve düşman elinde kalanlar ve Kartallı Kazım'ın hikayesi.
İnönü meydanı yavrum, rüzgar, soğuklar insanı arı gibi haşlıyor. Zemheri geldi geçti diyelim, Hamsin ya başladı ya başlıyor. Muharebe beş gün beş gece sürdü, kan gövdeyi götürdü. Ve nihayetinde düşman karın üzerinde sandıklar dolusu konyak, altı kamyon bıraktılar. Sonrasında kaçarlarken yavrum köyleri, köprüleri yaktılar. Bu birinci İnönü. Sonra ikincisi, düşmanın Bursa ve Uşak grupları üstümüze yürüyor. Onlar da topçu ve piyade bizden üç kere fazla. Bizim atlımız çok. <laughs> Atların mekanizması, harpçu, namlusu yoktur. Ve kılıç çıplak, ucuz bir demirdir. yirmi altı Mart. Sağ cenah ilerimize yanaştılar. yirmi yedi Mart bütün cephelerde temas. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Mart kavgaya devam. Ve Mart'ın otuz birinci gecesi ay ışığı var mıydı bilmiyorum. İnönü karanlığı sesler ve kıvılcımlarla doluydu. Sonra ertesi gün bir Nisan Metlistepe aydınlanıyor. Saat altı otuz Bozüyük yanıyor. Düşman muharebe meydanını silahlarımıza terk etmiştir. Sonra on dört Haziran. Bahar. Sadece kuşların ve cıvıltıların sesi. Sakarya'yı üç yerinden sallarla geçiyoruz. Basarak aldık Adapazarı'nı. Yanaşıp Sakarya'nın yanısına ve def ettik düşmanı. Düşmanın kısmen gemilere binerek denizden ve kısmı bir, bir kısmı da e, Karahisar'dan Bursa'ya geçip terk etti bizim toprakları. <laughs> Düşman terk etti topraklarımızı. Sakarya mecrası uçurumlar içinden geçmektedir ki yapraksız ve hazin, geniş ve uzun ve insana bıraktığı hiçbir şeye acımadan ölmek arzusu veren Cihanbeyli Ovası, çöl. Ve bu çölün ve bu dağların ve bu nehirlerin önünde yirmi iki gün ve gece fasılasız dövüşüp düşman ordusu ricata mecbur kaldı.
Buna rağmen sene bin dokuz yüz yirmi iki, on beş vilayet ve sancak ve dokuz büyük şehir düşman elindedir. İnanılmaz şeyler düşmandadır ki bunların arasında yedi göl, on bir nehir, köklerinde baltamızın yarası ve yangınlarıyla bizim olan yüz kere yüz bin dönüm orman, bir tersane, iki silah fabrikası, on dokuz körfez ve liman ki belki birçoğunun rıhtımı, mendarayı, kırmızı ve yeşil fenerleri yoktu. Belki, belki sularında ateş kayıklarının ışıltısından başka ışık yanmadı. Fakat onlar tahta iskeleleri ve kederli balıkçılarıyla bizim diller. Sonra üç deniz, altı kol tren hattı. Sonra yol. Göz alabildiğine yol. Sıla'ya gittiğimiz, gurbette göründüğümüz ve neden, niçin olduğunu sormadan çöle, Çanakkale'ye, ölüme gittiğimiz yol. Sonra toprak. O toprağın insanları. Uşak tezgahlarının halı dokuyanları, klaptan işlemeli eğerleriyle meşhur Manisalı saraçlar, yol kıyılarında ve istasyonlarda açlar ve kurnaz ve cesur ve ağırbaşlı ve kütleleri delikanlı İstanbul ve İzmir işçileri ve zahire ve kantariye tacirleriyle eşraf ve ayan ve kıl çadırları yürükleri aydının ve hırgat ve ortakçı ve maraba, davarlı ve davarsız ve yarım meşim çizmeli, ham çarıklı köylüler. Buna rağmen sene bin dokuz yüz yirmi iki, on beş vilayet ve sancak ve dokuz büyük şehir düşman elindedir.